Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu küçük kuluçka makinesinden bir çıkımını daha alabildik. Kullanımını anlatacağım tekrar. Bu sefer yalnız tam tersten başlamak istedim. Şu anda 19. gündeyiz arkadaşlar. Videonun başında bunu göstermek istedim. İki tane bıldırcın civcivimiz çıktı. 19. gün dedik. İki tane civcivimiz var. Yani bunda nem nozülü yok zaten. Daha önceki videomuzda da anlatmıştık. 2500 takipçiye bunu hediye edeceğiz. Onu da söylemiştik. Makinenin kullanımını da videonun devamında göstereceğim arkadaşlar. Ben şimdi içinden çıkan civcivleri, iki tane civcivimiz kaldı. Ve çıkan civcivleri kesinlikle kurumadan içinden almıyorsunuz. Kuruduktan sonra, yani çıkar çıkmaz müdahale etmiyorsunuz kesinlikle. Ben şimdi hızlı bir şekilde kapağını açacağım. İşte belki 1-2 gün daha bekleteceğim. Başka civciv çıkar mı diye. Onları şöyle içinden alacağım. Boş kabuğu da alacağım hızlı hızlı. Makineyi geri kapatacağım arkadaşlar. Evet. Çıkanlar da Japon yavrusu. Şöyle görebiliyorsunuzdur umarım. İki tane Japon yavrusu çıkmış arkadaşlar. Umarım devamı da çıkmaya devam eder. Hani bunlar çünkü dünden beri duruyor ve tüyleri de çok kurudu. Bunları ana kucağına götüreceğim. Zaten bir iki gün önce çıkan yavrularım vardı. Onların yanına koyacağım. Videonun devamında da makinenin kullanımını anlatacağım arkadaşlar. İzlemeye devam ederseniz makineyi tam olarak nasıl kullanacağınızı öğrenirsiniz. Görüşürüz videonun devamında. Evet arkadaşlar, makinemiz burada. Makine de size bu şekilde geliyor ki hani kimsenin aklında başka bir soru kalmasın. Sürekli soruyorsunuz, merak ediyorsunuz. Öncelikle makinemizi çıkartalım şöyle içinden. Üst kısım, alt kısım ve ızgarası geldi. İçinden başka kullanmanız gereken bir şey yok. Şu pakette Type-C kablo. Yani bununla makineyi devreye sokacaksınız. Bir tane de şöyle bir ışık geliyor. Yani merak edenler 8. günden sonra içi doluluğuna bakabilir ama ben tavsiye etmiyorum ki şimdiye kadar da hiçbir civcivime bakmadım. Bunu zaten oturtması basit arkadaşlar. Şuraya şuradaki yerler geliyor. Şu iki yer. Bu şekilde koyuyorsunuz üzerine. Önce yapmanız gereken makine bu şekilde zaten arkadaşlar. Bu köpüğü de kullanacağız. O yüzden buraya ayırdım. Kabloyu açıp önce makineyi devreye alacağız ki istediğimiz değerler geliyor mu ona bakacağız arkadaşlar. Bunun için de bir tane şarj başlığına ihtiyacımız var. Bazen alan arkadaşlar şunu da söylüyor. Abi benimki 34'te kaldı, 35'te kaldı ısısı gibi diyen arkadaşlar var. Onun için şu şarj başlığını değiştirin arkadaşlar. Bazen bunlardan dolayı, şu şarj başlığından dolayı işte 34'te falan kalabiliyor. Değiştirdiğiniz zaman 38'e çıkıyor. O da olmazsa tabii makineyi iade edeceksiniz.
Şuradan taktım. Ve makine devreye girdi. Şimdi istediğimiz değerler gelecek mi onu bekleyeceğiz. Ondan sonra yumurta yüklememizi yapacağız.
Aile çiftliği, bu kanalda sürprizler var.
Arkadaşlar yaklaşık bir 15-20 dakika falan oldu makine çalıştı. İstediğimiz değere geldi. 37.8 doğru olması gereken değer bu. 37.8'e geldi. Artık yumurtalarımı koyabilirim. Yani elektriği kesseniz olur, kesmeseniz olur ama ben keseceğim. Bıldırcın yumurtası yüklüyorum. Tavuk yumurtası, kaz yumurtası olur mu diyen arkadaşlar var. Tavuk yumurtası koyabilirsiniz. Ama kaz yumurtası hani ve ördek yumurtası da dahil olmak üzere biraz büyük arkadaşlar. Yani buna 2 tane falan ancak kaz yumurtası veyahut da ördek yumurtası koyabilirsiniz. O da yani ne kadar çıkar ne kadar çıkmaz bilemediğiniz için hani ne kadar fazla yumurta koyarsanız o kadar çıkım oranınız daha doğru olacaktır. O yüzden bıldırcın yumurtası daha ideali bunda. Çünkü 12 tane bıldırcın yumurtası koyabiliyoruz buna. Hani tavuk yumurtası da 5 tane koyduğunu söyleyen arkadaşlar var. 4 tane de ideal olacaktır. Şöyle direkt makinenin ızgarasına koyuyorum. Yaklaşık 12 tane bıldırcın yumurtası alıyor. Biraz tabii büyükleri de var burada. Bu şekilde koyduk. Şöyle kamerayı biraz daha görebileceğiniz şekilde yapayım. Sonra yine aynı şekilde oturtuyorsunuz kapağı. Şu arkada yeri var. Şu gördüğünüz yer. Burada da oturtacak yeri var. Bunu oturtuyorsunuz. Tekrar makineyi devreye alıyoruz. Elektriğini verdim. Isısı zaten düşmüştür muhtemelen. Şu anda 31.3 olmuş. Ama biliyorum ki makinem doğru çalışıyor. Hani başlığımla 37.8 dereceyi bulabiliyor. Onda bir sıkıntı olmadığı için makinemi devreye alacağım. Kaç gün sonra bıldırcın yumurtasını kaç gün sonra aktarım yapacaksınız? 15 gün yapmanız gereken işlemler var arkadaşlar. Onları da adım adım 15 gün boyunca size göstereceğim. Öncelikle buna su eklemeniz gerektiği için eczaneden siz görebilmeniz için ben böyle büyük bir şırınga aldım. Eczaneden böyle bir enjektör yani şırınga satın almanız gerekiyor. Veya ölçü üzerinde ölçü olan herhangi bir biberon gibi bir şey de olabilir. Şu anda 10 milim arkadaşlar bu. Ben 5 milimini içine sıkacağım. Şöyle.
5 milim sıktım. 10 milim de olur, fark etmez. İlk makineyi yükledikten sonra problem yok. Arkadaşlar şu anda birinde koyduğunuzu farz ediyorum. Ayın biri yani bugün. 15 gün boyunca yapacağımız şeyleri tekrarlıyorum size. Şu anda birinde yaptınız. 15 gün sonra sirkeli suyumuzu yapacağız. Onları tek tek anlatacağım. Çevirmeyi nasıl yapacaksınız? Günde 4 defa en az yapmanız yeterli ama aklınıza geldikçe de yapabilirsiniz bunu. Şu anda bu pozisyondaydı.
Beraber yapalım olsun.
Şu anda çevirmeyi yapıyorum. Asla kapağını açmıyorsunuz. Altına bu içinden çıkan köpüğü kullanabilirsiniz. Şu anda çevirmeyi yapmış olduk. İlk çevirmemiz böyle oldu. Günde 4 defa bunu tekrarlıyorsunuz arkadaşlar.
Aile çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem
Evet, 4 defa çevirmemizi yaptık gün içinde. Sabah su sıkmıştık biliyorsunuz. Şimdi akşam tekrar 5 milim veya 6-7 milim de olabilir. Su ilave ediyorsunuz arkadaşlar altına.
Bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı.
Bu kadar. Günlük yapmamız gereken görev bu. 15 gün aynı şeyleri tekrar ediyoruz arkadaşlar.
Abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun. Aile çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi teşekkür ettim, hayırlı işler olsun.
Evet, 15. gün arkadaşlar şu anda. 15 gün oldu. Çevirmemizi yaptık. Suyumuzu koyduk. Ve şu anda sirkeli suyumuzu hazırlayacağız beraber. Şöyle bir sprey şişesi. Küçük bir şey de olur. Daha da küçük de olur. Çok fazla bir şey kullanmayacağız zaten. Bunu nasıl hazırlayacağız? Herhangi bir sirke. Üzüm de olur, elma sirkesi de olur arkadaşlar. Fark etmez.
Bu kanalda sürprizler var.
Yani markayı göstermeyeyim. Hiçbir önemi yok. Ne kadar koyacaksınız?
Muhteşem beceriler zamanı.
Şöyle.
Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi, teşekkür ettim, hayırlı işler olsun.
Yani böyle bir kaba. Yani 3'te 1 oranında falan gibi düşünün. Sirke ilave edeceksiniz. Şöyle. Geri kalanında da su ekleyeceksiniz arkadaşlar.
Aile çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı.
Sirkeli suyumuzu yapmış olduk.
Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi, teşekkür ettim, hayırlı işler olsun.
Şöyle şunu kenara alayım. Şimdi ne yapacağız? Artık bu köpükte işimiz kalmadı arkadaşlar.
Bu kanalda sürprizler var.
Artık çevirmemize gerek yok.
Zamanı.
Bundan sonra artık civcivlerin çıkmasını bekleyeceğiz. Sirkeli suyumuzu nasıl yapacağız? Direkt kapağını açıp bütün yumurtalara gelecek şekilde şöyle bir çevirebilirsiniz bile arkalarına gelmesi için. Yani ben çok da uğraşmayacağım. Şöyle üstten sıkıp tekrar kapağını bırakıyorsunuz. Bundan sonra sadece beklemek ve su ilave etmek olacak arkadaşlar. Yani günde yine iki defa 5 milim veya 6-7 milim kadar su eklemeye devam edeceksiniz.
Muhteşem beceriler zamanı.
Ben şimdi ilk suyumu ekleyeceğim.
Geldi gel beraber yapalım olsun. Tamam abi, teşekkür ettim, hayırlı işler olsun.
Evet. Bundan sonra akşam bir daha 5 milim veya 6 milim kadar suyumuzu ekleyeceğiz. Civcivler çıkana kadar da bu işlemi yapmaya devam edeceğiz. Artık çevirmemize gerek kalmadı. Evet, akşam tekrar suyumuzu ilave ediyoruz. Civcivler çıkana kadar da bu işlemi tekrarlamaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Aile çiftliği bu kanalda sürprizler var. Muhteşem beceriler zamanı. Geldi gel beraber yapalım olsun.
Tamam abi, teşekkür ettim, hayırlı işler olsun.
Evet arkadaşlar, elimden geldiğince bu makinenin kullanımını anlatmaya çalıştım. Nasıl civciv çıkarttığımı anlattım. Umarım video faydalı olmuştur. Sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Söylediğim gibi bu makineyi 2500 takipçiye hediye edeceğiz. Daha önceki makineleri hediye ettiğimiz gibi. Yeni videoda görüşürüz. Hoşça kalın.